Bakacaklar efendim. Usta bugün geliyor. Tamam, adresiniz var bende. İyi günler.
Buyur çayını Dilek.
Sağ ol tertip.
Heh. Bunu sen çıktıktan sonra getirdi postacı.
Bir tane daha mı?
Simit alacağım, sen de ister misin?
İsterim vallahi tertip. Bu sefer benden olsun. Üç tane al, Halis de yer. Al. Allah kahretsin pislik. Geber inşallah.
Dilek! Ne oldu? Niye kızdın öyle?
Baksana tertip. Kaç gündür aptal aptal mektuplar geliyor.
Aptal mı?
Çok aptal hem de deli saçması. Bir yakalarsam şu yazanı.
Ne biliyorsun Dilek? Belki bunları da o yazıyordur.
Kim?
O işte. Hani o daha önceki mektupları yazan.
Hiç ilgisi yok tertip. Eski mektuplar çok güzeldi. Okumaya doyamıyordum. Bunları yazan resmen şapşalın salağın teki.
Belki de bu yazmıştır.
Galip mi?
Ben mi? Ne yazmışım?
Numara yapma hadi. Sen yazmadın mı bu mektupları böyle gibi?
Yo.
Ölümü öp doğru söyle tertip. Sen mi yazdın?
Ekmek çarpsın ben yazmadım Dilek.
Yemin etme hadi. Çarpılacaksın böyle.
Bak. Bak kızıyorum ama yazdın mı yazmadın mı tertip?
Vallahi yazmadım Dilek.
Sen yazmadıysan kim yazdı? Yalancı adi.
Sen yazmışsındır.
Ben mi?
Söylemezsem amcama.
Sen mi yazdın tertip? Doğruyu söyle.
Yazmadım Dilek. Uyduruyor bir tarafından. Konuşma böyle gibi. İftiracı adi. Sen yazdın.
Sensin iftiracı hadi. Sen yazdın, benim üstüme atıyorsun.
Asıl sen benim üstüme atıyorsun. Bir tane patlatırsam uzatırım böyle gibi.
Patlat bakalım sıkıysa gel.
Yeter tertip. Kesin şunu Allah aşkına. Vallahi ağlayacağım şimdi derdimden.
Hı.
Dükkana gidince o bastonu bırakacaksın Davut. İhtiyacın yok artık.
Bastonsuz yürüyemiyorum diyorum Ulviye. Basamıyorum ayağımın üstüne. Of of!
Bağırma öyle Davut. Herkes bize bakıyor.
Bağırtma sen de.
Basıyorsun bak ne güzel. Bırak artık nazlanmayı. Bugün dört yüz adım yürürsün, yarın bin adım. Öbür gün sabah yürüyüşlerine yeniden başlarız.
Of of! Eziyet bu Ulviye. Alman zulmü. İyice kötürmet de kurtul bari.
Aa.
Tövbe tövbe.